Bu elimde görmüş olduğunuz aletin adı Vakitör 0.1. Gördüğünüz gibi daha portatif ve daha zarif.
Hocam kusura bakmayın ama bu biraz ateş ölçere benziyor.
<laughs> Şakacı.
Fikri ağam, hadi kitaptaki zamanı ve mekanı gir de gidelim artık. Vakit yok.
Gidelim. Gidelim İskender de. Ya geri dönemezsek ne yapacağız?
O zaman bizi burada birinin beklemesi gerekiyor.
Hı hı.
Yo, hiç bana boşuna bakmayın. Hiç boşuna bana bakmayın. Ben bu macerayı kaçıramam. Ben de geliyorum.
Ama Savaş Hocam, siz zaman kapısının koruyucusu değil misiniz?
Öyle miyim?
E tabii. Tabii.
Hocam tabii ki de öylesiniz yani. Kim olacak? Ben mi olacağım?
Arda boyu küçük o yüzden hocam.
Yani.
Siz ikiniz bizi daha önce de kurtardınız. İnanın siz burada olunca içimiz çok rahat olacak anne.
Siz merak etmeyin. Zaman kapısının koruyucusu ile kitabın koruyucusu sizi burada bekliyor olacak.
Hadi Fikri, şu tarihi koordinatları falan gir de gidelim.
Tamam. Tarih 9 Aralık 1493. Koordinatlar alfa 78 36, beta 09 67.
Herkes hazır mı? O zaman hadi bismillah.
Ayağım, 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 ayağım.
Gel bakayım, gel. Gel bakayım.
İyi misiniz?
Ayağım çok acıyor. Ah, üstüne basamıyorum.
Hay Allah. Ne yapacağız?
Ya sizi de yavaşlattım. Çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Senin hatan yok kızım da. Bu şekilde de gidemeyiz. Birinin ayağına bakması lazım.
Ne yapacağız şimdi? Burada durup şifacı mı arayacağız?
Yine kaldık mı geride hocam?
Vardır bunda da bir hayır hocam.
Değil mi?
Bir saniye, biri geliyor.
Vallahi mı? Korkmayın hocam. Zamanın kapısının koruyucusu arkanızda. Çocuklar!
Aa, çocuklar ne oldu? Elif ne oldu? İyi misin?
Ufak bir kaza.
Dikkat et. Geçmiş olsun.
Benim gitmem lazım. Elif size emanet.
Hı?
Tamam oğlum, biz buradayız, merak etme, sen git hadi.
Sağ ol İskender.
Kendine dikkat et.
Bakın hocam, burada kalmamızın bir nedeni varmış.
Değil mi?
Elifciğim hadi gel bakalım ayağına.
Hadi.